En büyük, en büyük zorluk neydi sence?
Diye başlayalım.
Şirket büyürken.
Ne zaman?
iki bin on yediden bugüne kadar. Sence en zor şey neydi?
En zor şey para kazanmaktı.
<laughs>
Öyle yani. E,
Yok, doğru doğru ama büyüme aşamasında yani ekiple birlikte.
ha, büyü- büyüme aşamasında ekibi büyütmek.
Ekibi büyütmekti.
En zor.
Benim en büyük zorluklarımdan bir tanesi ekipteki key olacağına inandığım bir arkadaşın ayrılmasıydı. Çünkü o zaman şey oldum, sudan çıkmış balık gibi oldum. Lan biz devam edecektik, ne alaka, ne oluyor falan filan dedim ve benim aslında olumlu yönde perspektifimi değiştirdi. Tabii sonra geri aldık kendisini ama.
Heh, ben de diyorum ya.
<laughs>
<laughs> Okey, tamam. Herkese merhaba.
Yap.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Herkese merhaba. Ee, It's the Journey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur.
Ben de Orçun.
<laughs> Ee, biz böyle bir kanal açmaya karar verdik ve bu kanalda solar sektöründen konuşuruz. Girişimcilikten, solarda enerji sektöründen.
Onlar da diyor şu anda biz sizin kanalınız eksik. <laughs>
Böyle girişimcilikten konuşuruz.
Yaşadıklarımızdan, başımıza gelenlerden, bazı işleri nasıl aldık.
Evet. Denetim nasıl yapılır? Aynen. So- mühendislik, solarda mühendislik ne aşamada şu an? Bunları konuşuruz. Gerekirse e, daha teknik detaylara gireriz.
Ya zaten içerik böyle şey olmalı. Hani, e, insanların faydalanabileceği bir içerik olmalı. O da bizim teknik tecrübelerimizin hayatlarına nasıl yansıdığı, nerede kullanabilecekleri, ekibin nerede kullandığı.
Evet. Aynen. Çok yani iki bin on yedi yılından beri çok aktif bir şekilde tek yaptığımız şey solar.
Evet.
Haliyle çok ciddi bir know-how birikti.
Ya artık şeyi saymıyorum ben. iki bin on yedi öncesini saymıyorum. <laughs>
Valla benim zaten o kadar küçük ki. <laughs> Bunda da
Diyorum ki bir şey yapmamışım.
şimdi benim de aklıma gelen şey öğlen içtiğim Türk kahveleri ve şey gos gos.
<laughs> İşte kurumsalın getirdiği şeyler de bu, biliyor musun? Türk kahvesi ve gossip.
Evet. Ama hiç öyle deme. Bence Solarya'nda yavaş yavaş oraya doğru gidiyor.
<laughs> Ha, başlıyor ya. Başlıyor. Sen dikkat ediyor musun aşağıda ne kadar sigara içiyorlar ya? Geçen, <laughs> geçen şey yaptım. Tahtaya cigarette counter yaptım. Dedim sigaraya çıkan buraya tik atsın. Sürekli içiyorlar lan. Gencecik adam ölecek hala. Orçun Bey son nefesi de bir alayım.
Onlar genç değil de sen yaş almış olabilirsin bence.
Ama duydun aşağıda.
Kötünün iyisi var. <laughs>
<laughs>
Ona ne, o zaten yapacak hiçbir şey yok. Ama güzel oldu. Tam da zaten aslında konuşmak istediğimiz konuya girmiş olduk. Konu şu. E, ilk seçtiğimiz konu. Bu arada konu fikirleri aklınıza gelirse de yorum olarak aşağıya. <laughs> Konumuz şu. iki üç kişilik bir şirketin on kişilik bir şirkete ulaşması mı daha zor? Yoksa on kişilik bir şirketin elli kişilik bir şirkete veya işte ellinin yüz yüz elliye ulaşması mı daha zor?
Şimdi mesela burada sen abi iki bin on yedi yılına gittiğinde şu an daldım düşüncelere zaten.
Yok, düşündüm yani, o timeline gözümden geçti yani şu anda.
Aynen. İki kişiden biz iki kişiyken on kişi olmayı ne zaman mesela hayal edebilmeye başladın?
Ben on kişi olmayı hayal etmedim. Çünkü hep beş altı kişiyle katma değerli şeyler yaparız e, diye düşündüm. Ama sektör dinamikleri o yönde ilerlemedi. İlerlemeyince de hani Berat da bizim ekiptendi ama e, Erdo da stajyer olarak gelmişti. Geriye bir tek Suavi kalıyor. Suavi bence Solarya'nın ilk şey personeli. Yani harbiden personel olarak alınmış personeli.
Aynen. Aynen.
O da büyüktü abi. Düşünsene sen orada üç dört kişilik bir şirketsin. Bir kişi daha geldiğinde şirketteki personel oranın yüzde olarak yüzde yirmi beş büyüyor.
Tabii tabii. Aynen. Yani.
Aynen ilk ilk oydu ya. Çünkü o o impact yarattı bende. Sonrası sonrası daha zordu. Şey daha kolaydı yani. İlk bir kişi geldi, iki kişi geldi. O zaman şeydi ya hani maaşlar ödeyebilir miyiz? Tahsilat yapabilir miyiz? Bu mevcut iş gücü bunu kaldırır mı? Falan filandı. Şu anda
Arasındaki farklar ne? Onlardan konuşalım. Mesela benim şu an düşününce aklıma gelen, o zaman gerçekten oluşturduğumuz iş planı çok kritikti. Çünkü o zaman hem iş planı oluşturmaya, bir vizyon çizmeye hem de aynı zamanda operasyonları yürütmeye vaktimiz yoktu. Çünkü zaten bizdik sadece.
bizdik, iş yapan bizdik.
Haliyle çok sağlam bir iş planı oluşturduktan sonra operasyona gidiyoruz deyip hatırlıyorum toplantılara vesaire giderdik. Hiçbir zaman operasyonun içinde iş planı oluşturamazdık. Ama mesela şu an böyle otuz kişilik bir ekip olduğunda şunu hissedebiliyorum. Neticede operasyonu paylaştırıyorsun ve aslında iş planını da operasyon yürürken, belirli operasyonlar yürürken oluşturabiliyorsun ve içeriye kanalize edebiliyorsun.
Hmm.
Mesela bu çok büyük bir artı ekibin büyümesi açısından.
Ekibin büyümesi o açıdan büyük bir artı. Çünkü senin esas yetkin olduğun alanlar da değişmeye başlıyor. Yani senin adam saatinin paraya dönüştüğü noktalar şimdi. Bir raporu çıkartırken on dolar kazanırken, rapor çıkartan üç kişi yönetirken üç x oluyorsun. Şirketi yönetirken yüz x oluyorsun. O yüzden senin adam saatin çok daha pahalı olmaya başlıyor.
Evet. Evet ama hiçbir zaman da öğrenmenin sonu gelmiyor. Yani mesela o zamanlar biz kapsamı oluşturuyorduk. Mesela biz raporu yazıyorduk. Sonra raporu yazan başka bir arkadaş ekibe katamadığımız durumda biz orayı tekrarlıyor oluyorduk. Ama ne zaman o ekibi o minvalde büyüttüğümüzde bu sefer arka tarafta yine bizim ilk defa karşılaştığımız bir sürece başlıyorduk.
Tımız Aynen öyle.
Yani gittikçe artıyor ve zorluk seviyesinde değişen de hiçbir şey yok.
Artıyor. Zorluk seviyesi de artıyor sanki ya. Ama biz daha iyi oyuncular hale geldiğimiz için bence zorluk seviyesi artarken bizim onu yakalama hızımız da artıyor. O yüzden hissetmiyor olabiliriz ama bence zorluk daha yüksek.
Veya soğukkanlı olmaya başlıyor olabiliriz.
O da var. O da var. İletişimimiz daha iyileşti.
Evet, tabii.
Eskiden daha modtu.
Evet.
Çok farklıyız ya o zamana göre.
Tabii canım.
Yaşlıyız yaşlı. <laughs>
Okey. O zaman e, aslında ilk şey e, zorluk seviyesinde bir farklılık olmaması. Hepsinin farklı zorluklarının olması.
Bir de bak benim tecrübe ettiğim ilginç bir şey daha var. Ee, eskiden kendi kafamda hep şey düşünüyordum. Ekibe birileri gelir, biz ona bir şey anlatırız, o öğrenir ve yapmaya başlar. Sonra o giderse giderse biri geldi, biz ona bir şeyler gösterdik falan.
Doğru. Doğru, doğru.
Eğitimin merkezi bizden geçiyordu. Şu son iki üç yılda bilhassa e, ekiptekilerin sayısının artmasıyla birlikte onların arasındaki etkileşim eksponansiyel. Yani bize göre çok daha fazla ve onlar birbirlerini yönlendirmeye, geliştirmeye başlıyor. Mesela bugün bak Melisa'yı, yani bildiğim bir konu ama tam da emin olamıyorum. Emin olabilmek için Melisa'yı arayıp sormak durumunda kaldım. O bana bilgi verdi. Yani o an dedim ki he, tamam artık ben teknik olarak hani tamam biliyorum ama benden daha detaylı bilenler de var demek ki. O etkileşim, bence bak o etkileşim şirketin büyümesindeki ana metriklerden bir tanesi.
Evet, evet.
Şirket içi etkileşimin oluşması.
Kesinlikle.
Sana rahatlık veriyor, comfort zone veriyor.
Ama zaten bu aslında işte ekibi büyütmeye giriyor aslında.
Ne?
Ekibi doğru büyütebilmek. Mesela gerçekten iki kişiden beş kişiye çıkmakta e, mesela bence daha kolay olan şey ekibi büyütmek. Orada sadece senin zaten hikayene inanan kişilerin gelmesi yeterli oluyor. Bir süreç yürüyor orada ama aynı şekilde organik bir şekilde büyümek istediğinde beş kişiden otuz kişiye çıkmak bir tık daha zorluyor seni.
Zor.
Yani hem bu daha fazla vakit alıyor hem de daha farklı motivasyonlara kendini genişletmen gerekiyor ki aslında çeşitliliğini arttırmak için bakış açını genişletmen gerekiyor. Belki bir şey bize uymuyor ama e, onu törpüleyebileceğimize inanıyoruz ve ekibe bir zarar vermeyeceğine inanıyoruz.
Doğru, doğru.
Haliyle o yelpazeyi genişlettiğimizde aslında daha farklı hobileri olan, farklı enerjisi olan kişileri de ekibe katabilme imkanı sağlıyor bu bize.
Renkler. Evet. Yani ne diyoruz? Ekip candır.
Aynen öyle.
<laughs>
Başka mesela yönetsel şeyleri düşünelim. beş kişilik bir ekibin e, yönetimsel süreçleriyle otuz kişilik bir ekibin mesela yönetimsel süreçleri arasındaki fark.
Yani elli kişilik bir ekibin yönetimsel süreçleri dediğinde aklıma ilk delegasyon geliyor. Doğru delegasyon, doğru organizasyon yapısı. Çünkü şeyde Harari'nin kitabında diyordu galiba ya, bir alfa kurt için, alfa erkek için e, maksimum yönetebildiği birebir ilişkilerde yönetebildiği kişi sayısı ya elli idi ya altmıştı.
Evet.
O yüzden kurt sürüleri bu sayının üzerine çıkamıyor. Yani maksimum ulaşabildikleri sayı bu.
Hmm.
O yüzden bir delegasyon ünitesi kurman gerekiyor. Hani biz tabii bu yoğunlukta elli kişiyi tek kişiyle efektif bir şekilde yönetemeyiz güncelde ama doğru adamı doğru noktaya koyarsan süreç çok şey işliyor ya. Tıkır tıkır işliyor.
Operasyonel süreçler. Mesela Solarya'nın beş kişiykenki zorluk seviyesiyle P V X'in beş kişiykenki zorluk seviyesi arasındaki fark.
Hmm. Bir dakika ama şöyle bir fark var. Solarian'da tüm işi zaten bilfiil biz yaptığımız için beşe çıkarken bizim üzerimizdeki iş yükünü hafif alan bir ekip vardı.
Evet.
P V X, it's a whole new world yani. Marketing hiç yapmadık. Yazılım geliştirme hiç yapmadık. Bu sefer bizim uzman olmadığımız alanlarda çalışan uzmanları yönettiğimiz bir süreç var.
Tam olarak işte bu sebepten V C'ler hangi şirkete odaklanacağımızı bize soruyor.
<laughs>
Çünkü ben eminim biz Solarian olmasaydı, sadece P V X'te yine beş kişilik bir ekip olsaydık, biz Solarian'ın beş kişi olduğu zamandaki operasyonel yükün altında aynen kalacaktık ve, e, oradan çıkmak için de çok daha yoğun bir çaba sarf edecektik.
Peki efektiflikte çalışırdık.
İşte V C'ler demek ki bu yüzden soruyor aslında.
Okey, başka bir şey diyeceğim. Ee, senle ilk I V'ye gittiğimiz zamanları hatırla. Bizim günlük benchmarkımız iki yüz iki yüz elli string'ti ikimizin.
Evet.
Senle.
Ama aynen.
Yüzümüz yüzümüz yanıyordu ama iki yüz iki yüz elli string yakaladık. Bir daha hiç yakalanmadı o rekor.
Yakalanmadı. Biz bence dört yüzlere çıktığımızda aynen soğutucuyla olmuştu.
Soğutucuyla. Soğutucuyla. Şimdi Solarian tarafında biz dört beş kişiyken on x'lik iş yapıyorduk. altı kişi olduğunda bu aynı oranda lineer artmadı. Yani kişi sayısı arttı ama çıkan işin kişi sayısına bölümü o kadar hızlı artmadı. Çünkü biz zaten çok hızlıydık.
Evet.
P V X'in bence en büyük, yani yazılımda böyle kurumsallaşan firmaların bence en büyük handikaplarından birisi de o yani. Artık profesyonel ekipler çalışmaya başladığında iş çıkışı çok limitli kalıyor yani. V C'lere de hak veriyorum. Sen bu işin başında mısın? Gerçekten orada oturacak mısın? Onu yapacak mısın?
Evet.
Yani adam da sormakta haklı. İş çünkü ana domaini bilen benim. İşte yazılımın genel gidişatını bilen benim. O yüzden oradaki sorunları daha rahat görüyorum ama yazılımcı domain o kadar hakim değil.
Evet.
Domaini bilen yazılımın nasıl aktığını.
Peki yönetimsel taraf, yani beş kişiyken bir ekibi yönetmek diye bir şey yok aslında.
Bir şey diyemezsin çünkü ekip yok orada.
Daha hiç gelir elde etmemiş veya daha şirket bile kurulmamış bir yerde hemen işte ne bileyim C E O falan yazmak gibi bir şey aslında. Solarian'ın kurulumunda biz de belki yapmışızdır öyle şeyler ama.
Ben ilk ya ya birinin kartviziti geldi bana, tamam mı? Ama iki bin on yılı mı on bir yılı mı ne yani çok eski. Ad soyad, altta title, onun altında bağlı bulunduğu bölüm, onun altında bağlı bulunduğu merkez, şey, e, genel müdürlük, onun altında başka bir şey. Yani işte yapım işleri direktörlüğü, bilmem ne merkezi bilmem nesi, işte bilmem ne üretim falan filan. Bu ne dedim ya? <laughs> Bu kadar şey mi var? Title mı var? Bu kadar şirket mi var yani? Bizde ne co-founder?
<laughs>
<laughs>
İşte sonra ya- yalandan şey ekledik işte. Bütün C-level title'lar neyse <laughs> yanına koy.
Tabii tabii. C-level. C tire her şey.
Peki otuz kişilik bir ekibiz. yüz kişi olduğumuzda nasıl zorluk seviyelerinde farklılıklar olur sence?
Ben Abi var ya, yapacağımız tek şey it gibi bize uygun olacak insanları aramak, bulmak ve bu işe gerçekten efor sarf. Çünkü bize uygun olacak kişiyi bulursak hani bir haftanı harcadın, o adam senin aylarını kurtaracak ileride.
Kesinlikle katılıyorum. Aynen. Yani aslında en kritik zorluk doğru ekiple büyütebilme kısmı olacak.
Solarya'da biz kaç kişiyi işten çıkardık ya? Bence bak bu bizim eksik kalan bir konumuz. Because hire slow, fire fast deniyor ya.
Hı hı.
Biz o fire fast konusunda hatta kim demişti, bununla ilgili örneği vardı.
Koray abi.
Koray, aynen. İlk döndüğüm şirkete C F O'yu <laughs> gönderdim diye.
Aynen. Bizim bunda az tecrübemizin olmasının sebebi bence çekinmemiz değil bu konuda. Bizim tecrübemizin az olmasının sebebi zaten aslında ekibi büyütürken çok organik büyütmeye çalışmamız. Buna çok efor sarf etmemiz. Zaten e, o organik büyütmeye efor sarf edince haliyle yaprak dökümleri çok daha az oluyor.
Doğru. Bir de şunu düşün. Küçük şirkette, yani mesela P V X'te bir rol bir kişi, hadi bilemedim maksimum iki kişi tarafından götürülüyor.
Evet.
İki kişi tarafından götürüldüğü durumda bile o iki kişinin görevleri çok ayrı oluyor. O yüzden birini çıkartmak aslında operasyonun kendisine sekte uğratabilecek bir şey. Ama Solarian'lı birini çıkartmak çok daha kolay çünkü replacement'ını bulman daha kolay. Yani o stabiliteye ulaştı sanki.
Doğru.
on on beş kişi bir şirketin büyüme aşamasındaki bir şirketin kritik eşiği diyebilir miyiz ya?
Evet. Biz ne zaman olduğunu hatırlayamıyorum ama biz on ikiden sonra çok hızlı büyüdük.
Biz ne, ne zaman on beştik biz? on ikiden sonra hızlı büyüdük, evet.
on ikiden sonra çok hızlı büyüdük.
Hmm, evet on on beş kişi bence bir şirketin operasyonel kadrosu için oturma yeter seviyesi olabilir.
Evet. Katılıyorum.